Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Elif Ba derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. 8. derse geldik. 8. dersimizde alıştırmalar yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim deyip okumalarımıza geçelim. Ben okuduktan sonra sizler de benden sonra tekrar ederseniz bunları daha iyi bir şekilde öğrenebilirsiniz. Kul, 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 lem, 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 hüm, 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 min, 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 kable, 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 yevme, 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 keyfe, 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 lekum, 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 kuntum, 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 ersele, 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 ekberu, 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 enzele, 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 istekbera, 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 na'budu, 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 lem yelid, lem yelid, lem yelid, elestü, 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 ma'akum, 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 enfusehum, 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 meselühüm, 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 rabihat, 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 aleyhim, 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 istevkade, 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 eraeyte, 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 keyduhum, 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 lem tunzir, lem tunzir, lem tunzir, kavlihim, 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 eenzertehum, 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 efidetü, efidetü, efidetü. Evet değerli arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.